Ortalık yangın yeri, hiç gören yok. Feryat arşa yükseldi, hiç duyan yok.
Pazarın içi berbat, adalet desen sarayın kapısına kul edilmiş. Bir süreç var, teröristin ayağına gidiliyor. Biz hayır diyoruz, sizleri bu nedenle ziyaret ediyoruz. Hayırlı günleriniz olsun, kolay gelsin.
Tabii.
Teröristle pazarlık olmaz. Bu nedenle sizlerle bir araya geliyoruz.
İnşallah.
Hayırlı işlerin olsun.
Oysa bir yürek hep aynı atıyor. Vatanım, bayrağım, milletim diyor. Dervişoğlu, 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 Dervişoğlu. Milletinin yanında Dervişoğlu. Zor gününde seninle Dervişoğlu.
İYİ Parti'den geliyoruz biz. Sizlere hayırlı işler, hayırlı günler diliyoruz. İnşallah. Allah razı olsun abla.
Gençler umudu kesmiş, kadınlar darda. Emekli memur, çiftçi, işçiler zorda. Gençler umudu kesmiş, kadınlar darda.